E, o da bizim e, dostumuz Tuncay. Sevim Makineci her zaman olduğu gibi taşın altına elini koydu. Sevinç Aksüt yine taşın altına işini elini koydu. Esra'cığım hoş geldin. Ankara'dan merhaba. E, Elmas'cığım sen de hoş geldin. Dostlarımız bizi yalnız bırakmadılar. Bir hayli de toplandık. Selma Sökmen fonsuz patronsuz bir yayında daha evet beraberiz. Ragıp'cığım sen de hoş geldin. Bursa'ya e, selamlarımızı iletiyorum. E, Esra seni görmüştüm. Haydi bir daha e, Esra'cığıma merhaba diyelim. E, Türkiye'nin dört bir tarafından Ömürcüğüm hoş geldin. Adana cehennem gibi yanıyordur pek çok açıdan. E, Serdar'ı tekrar e, gördük. E, bunun da altını çizeyim. Nurten'cim sen de e, hoş geldin. E, Suku o da hoş geldi. Ya e, o kadar çok mesele var ki bugün dostlarımızın toparlanmasını bekledik. Sedef sen de hoş geldin. Beğenilerimizi lütfen hızlı yapalım. Tülincim sen de bizimle berabersin. Beğenilerimizi yapalım ve yavaş yavaş başlayalım. Önce şunu söyleyeyim. Nerede bir acayiplik beni bulur. Bakın Allah aşkınıza e, yurt dışında beni bu e, şey deniz anası soktu. E, bugün de şeyleri devam ediyor izleri. Onunla meşgul oluyoruz. Yani Allah'ın e, Enver senin neyine yurt dışında denize girmek? Deniz anası soktu. E, öyle bir tablo var. Benden e, sonra da Recai girdi. Koskoca dört buçuk kilometrelik sahilde beni ve Recai'yi soktu. Hastanelik etti bizi yurt dışında. Onun da e, altını çizelim. Deniz anası iyi mi diyor <laughs> Fırat da. Yani Fırat asıl konu o değil. Dört buçuk kilometrelik yerde deniz anasının beni ve Recai'yi nasıl ayırt ediyor? Ben asıl onu anlamış değilim. Nereye gitsek başımızı derde sokuyoruz. Yani bunun da altını çizmek isterim. Minacığım sen de hoş geldin. Tiflis'ten çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş toplanmayı başardık. Ya Nurettin, dostumuz Nurettin. Hoş geldin sen de ya. Kaç zamandır görüşemiyorduk. Çayın bitecek. Recai de bana bir çay verecek. Ondan sonra da yayınımıza başlayacağız. Aslında daha çok toparlanmamızı bekliyorum. Ama hızlı hızlı toparlandık. Reco Bey biraz şey koyar mısın Demli? Mustafa Hoş, değerli arkadaşımız Mustafa Hoş, gazeteci Mustafa Hoş da benzerlik diye, isim benzerliği diye tahmin ediyorum. Mustafa'yı da anmış olalım. E, Dorian Polonya, vallahi çok güzel. Bu sene sonbaharda Polonya'ya gideceğim. E, yeni kitabım için orada biraz e, değerlendirmeler yapacağım. İlhan Kaya, ona da hoş geldin diyorum. E, bir kitap e, bitirdim. Bayağı da kalın bir kitap oldu. Bugüne kadar yazdığım çizginin dışında bir kitap oldu. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Onu da anlatacağım. Sevgili Melek Kentmen hazırladı yayına. Yayın evine de vereceğiz. Mineciğim sen de hoş geldin. Çok da güzel olduk. E, kitabın okumalarını yapacağım bugün. Saç sakal neyse çok da iğrenç gözükmüyor. Biraz da yanmışım Fırat. İlk defa e, yandım. E, bir çeşmeye davet ettiler. Gel burada denize gir dediler ama evim evim güzel evim. Klimanın altında oturup hiç ayağa kalkmak istemiyorum. Bolca da okuyorum. Amele yanı doğrudur. E, ne yapalım, bizim ruhumuzda böyle amele yanı ne olacak yani.
E, ben e, küçükken babam beni götürürdü şantiyelere. Babam şantiye şefliği yaptığı zamanlarda. Dolayısıyla amelelik mevzu bizim için <clears throat> çok da uzak bir mesele değil sevgili Fırat. <clears throat> A K P birbirini yiyor, ona gireceğiz o konuya. Önce e, bir ilginç e, detayın altını çizmek istiyorum. E, kötü bir şey değil tabii söyleyeceğim ama meselenin nereden e, nereye geldiğini anlatmak için Fırat, aslında buna muhakkak sen de dikkat ediyorsundur ama bence biraz bunun üzerinde durmak gerekir. Dün yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin pek bir büyük mitingi e, vardı. Sancaktepe'de insanlar toplandı. Fakat e, bir şeye dikkat çekmek isterim. Şimdi bakın, Ekrem İmamoğlu İstanbul Belediye Başkanı olarak içeri atıldıktan sonra bu mitingler başladı. Ve bu mitinglerle ilgili olarak da bir süreç e, başladı. O zaman Cumhurbaşkanı e, adayımız Ekrem İmamoğlu e, deyip her tarafta İmamoğlu fotoğrafları, posterleri vesaire bunlarla hareket ediyorlardı ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel ekseni bunun üzerinde e, yürüyordu. Fakat enteresan bir şey oldu. E, yani <clears throat> Adana'sı, Antalya'sı, e, Adıyaman'ı derken e, Tunç Soyer'i, İzmir eski belediye başkanı, pek çok ilçe belediye başkanı falan derken neredeyse Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bütün belediye başkanlarını içeri alacakları bir dönem oldu. Üstelik en az Ekrem İmamoğlu kadar güçlü e, isimler de artık içeri alınmaya başlandı. Şimdi artık Özgür Bey, bunlar Ekrem İmamoğlu e, ve Ekrem İmamoğlu'ya adalet, Ekrem İmamoğlu için e, toplanıyoruz sloganını koruyamaz bence. O zaman birisi kalkıp e, der ki e, Zeydan Karalar, Zeydan Karalar ne olacak? Birisi kalkıp der ki Muhittin Böcek, birisi kalkıp der ki Tunç Soyer, ki pek çok önemli e, Adıyaman Belediye Başkanı gibi pek çok önemli e, isim de giderek e, gündeme geliyor. Şimdi e, yeni tabloyu okumak lazım. Artık bana göre mitingler Ekrem İmamoğlu mitingleri olmaktan çıkmıştır. Çıkmalıdır. Çıkmalıdır. Daha geniş Türkiye'de e, bir şeye hitap etmelidir. Peki bu Ekrem İmamoğlu'nun hoşuna gider mi? Çünkü zaten adamın bir fotoğrafına dahi izin verilmiyor. Zaten adamın herhangi bir beyanı e, falan duyulmasın diye uluslararası, yani X platformuyla vesaireyle bile görüşmeler yapılıyor. Yani e, son derece e, problemli bir süreç e, gidiyor. Ama artık tek başına Ekrem İmamoğlu'ndan söz etmek mümkün değildir. Bu ayrıntıyı bir yere koyalım. Çünkü ben sadece düşünmeniz açısından söylüyorum. Bugün Türkiye'deki toparlayıcılık açısından, Türkiye'deki geniş kesimleri harekete geçirmek açısından soruyorum. Zeydan e, şeye, Zeydan Karalar e, nedir?
Zeydan Karalar ne olarak e, algılanabilir? Ne olarak e, düşünülebilir? O da en az o kadar büyük bir isim. Bu arada daha tutuklanmamış belediye eş başkanları ile buluşma toplantısı diye yapmış e, zamanında e, Demirtaş. Onun da burada bugüne ışık tutması açısından, bir gösterge olması açısından bulunmasını önemsiyorum. Peki mevzu ne? Mevzu şu. E, artık Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın sırtında çok ağır bir yük var. Başka bir yük var. Başka bir e, tablo var. Ve e, bu tabloyla e, birlikte bana göre Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ekrem İmamoğlu'nun tırnak içerisinde e, ona özel yapılan mitingler artık kimlik e, değiştirecek ve bu zorunlu. Yani bir mitinge gittiğiniz zaman Ekrem Başkan'ın size selamı var, hepimiz Ekrem'iz, işte herkes Ekrem olsun falan denemez. Denemez. Başka bir şey söylenmesi gerekiyor. Başka bir yaklaşım e, getirilmesi gerekiyor. Bunun altını çizmek istedim. Çünkü e, maalesef, yani onu da söylemem gerekiyor. E, maalesef siz de biliyorsunuz ki e, birçok siyaset e, yasağı alacak e, kimse bulunacak. Bu siyaset yasağı alacak kimseler e, bulunulduğu vakitte şöyle bir e, durum olacak. E, diğerlerinin pozisyonunun da ne olacağı, Cumhurbaşkanlığı seçimine gidilirse ki Türkiye'de bir erken seçimin Kasım'da olma ihtimalinin yüksek olduğu dillendiriliyor. Çünkü istenilen pozisyon oluşmaya başladı. E, Cumartesi günü biraz sonra konuşacağız. E, şeyin e, Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli bir açıklama yapacağı söyleniyor. Neden olduğu belli. Dünkü Öcalan'ın e, tavrıyla e, birlikte. E, dolayısıyla bambaşka bir e, durum oluyor. Bir kere bunu tarihe bir not olarak düşeyim. Yakın tarihte göreceğimiz için. E, dolayısıyla artık Ekrem İmamoğlu günleri bitti. Daha geniş e, bir e, süreç başladı dersek yanlış olmaz. Bunu temenni etmezdik ama öyle bir hale geldi. Dolayısıyla temenni etmesek de bu yeni pozisyona iyi bakmak, orayı iyi anlamak gerekir diye düşünüyorum. Ben kendi payıma bu bir.